Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bizler her platformda, her uluslararası platformda Gazze'deki masum halkların, halkın taleplerini onların sesi soluğu olabilmek için gündeme getiriyoruz. Bu çerçevede en son geçen hafta Cuma günü Brezilya'daki G yirmi Meclis Başkanları toplantısında söylediğim bir konuyu bir kere daha burada ifade etmek isterim. İsrail'e karşı kimlerin ne destek verdiğini biliyorsunuz. Bunları konuşmaya gerek yok. Hangi alanlarda destek verdiklerini biliyorsunuz. Ama en büyük desteği uluslararası alanda ve uluslararası sistemin koruma şemsiyesi altında veriyorlar. Örnek olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veriyorlar. Aslında savaşı durdurmak, barışı sağlamak için kurulmuş olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Güvenlik Kurulu aslında şu anda İsrail'in saldırganlığını korumak için kullanılan bir uluslararası şemsiye haline döndürülmüştür. Amerika'nın sayesinde. Şimdi diyoruz ki, hatırlayın, Güney Afrika'da bir apartheid rejimi vardı. O apartheid rejimi sırasında Güney Afrika yönetiminin birle-, birleşmiş yaptığı uygulamalardan vazgeçene kadar, Birleşmiş Milletler kararlarına uyana kadar Güney Afrika'nın Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alınmıştı. Şimdi tekrar diyoruz ki İsrail, Netanyahu ve çetesi Birleşmiş Milletler kararlarına uyana kadar, Uluslararası Adalet Divanı'nın vermiş olduğu kararları uygulayana kadar İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alınmalıdır. Bu fikrin konuşulma vakti gelmiştir.